King of Kings, SpongeBob, Gangster, das Plankton in dem Blunt, Mister Schwammkopf mit der Gun. SpongeBob.
Hepinize selamlar. Bugün sizinle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün konum ise yeni skin hakkında bahsedeceğim. Yeni skin yaptırdım. Şöyle göstereyim. Hemen ortaya gidelim. İtemler alalım. Ee, Umut var. Umut'la takımım çünkü ipler takım oluyor burada. Abi Umut almış. Umut gel abi. Gel abi bu tarafa doğru. Evet, yeni skin tasarlattım. Ee, kanalda dört günden beri bu yüzden video yoktu. Ve e, kanalımız açıkçası çok güzel. Bir abone e, sayısı geldi. altmış bir mi neyiz şu anda galiba. E, abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Videolara like ve yorum atmayı unutmasınlar. Şurada adam var. Şu adama gidelim. Gel Umut. Busla beni. Busla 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 busla. İsmet. Oha, bu adam çok tehlikeli duruyor. Ama ben sana target atayım mı? Atmayayım ya da ya. Şimdi target atarsam siz söyleyeceksiniz bana o sefer ana avrat. O yüzden hiç target atmıyorum. Neyse ama kesesim de var gibi. Adam bu chest'i niye almamış? Onu da bilmiyorum. Şuraya girelim mi? Umut sen mi girdi, giriyorsun oraya? Buraya girer Umut galiba. Yoksa ya da ben mi giriyorum? Neyse. Şuraya alalım, ondan sonra oraya girersek gireriz. Evet. Lan. Heh, yol burada. Şöyle çıkalım. Evet, kanalımızda iki üç günden beri video yoktu. Bunun e, sebebi yeni skin tasarlatıyordum. E, skin tasarlarken de işte tasarımcılarla falan da konuşuyordum. Bir tane tasarımcı arkadaş konuşuyordum. Şu anda e, banner yapılıyor sadece. Ta, e, P P yapılı, kanalın P P'si. Banner'ın yapımı kaldı. Abicim bir Discord'a geldi. Neyse, e, gelen arkadaş mikini kapatsın. Videodayım abi. Şu anda hiçbir şey çıkmadı yalnız. Bütün chestlerden e, leş çıktı gibi diyelim. Çünkü şunu şöyle yapalım, şöyle düzeltelim. Neyse, e, videolara like ve yorum atmayı unutmayın. Yani öyle Hazreti ya bu kimmiş bilmiyorum artık, e, parti attı ama kabul edemeyeceğim. Kusura bakmasın. Buraya biri gelmiş. Umut burada, bakalım üstteki kim var? Perseus, tamam. Perseus benim benim. Düşürme beni. İtem var mı? İtem ver. Kılıç ver mesela. Örnek. Demir varsa demir verebilirsin. Demir var mı? Bir tane demirin var mı? Ver ver, aferin aferin. Çubuğun var mı? He yok, tamam. Anladım abi. Ne olacak bende. Neyse, item şu anda çok kötü itemler çıktı. Bizim bir tane düzgün bir item olmamız lazım ya. Neyse, dediğim gibi bu arada ee, mikrofonun da güzel ses geliyor mu bunu da yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Harbiden çok kötü. Şunu kullanayım. Şöyle zınk. Abi şunu atalım, şunu da atalım, şunu alalım. Tamamdır. Evet.
Para biriktirip yeni e, bir tane mikrofon e, standı alacağım. Abi Umut şurada adamlar var. Gel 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 Umut. V S atıyorlar. Umut gel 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 aşağı gel. Tuş kavga yapıyorlar. Gel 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 gel. Aa, İsmet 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 İsmet. Adam kesti ikisini de. Gel keseriz, gel lan gel gel. Lan Umut. Yanıyoruz, çık amına koyayım, öleceğiz. Tövbe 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 tövbe. Ee, sövdüğüm için kusura bakmayın. Allah belanı vermeye. Biz niye girdik ki? Ha abicim pardon. Neyse benim kaçmam lazım. Ee, video çıkmayacak yoksa. Birazcık bir tık ee, sıçtık diyeyim. Neyse. Küfür etmeyeceğim dedim ama yapacak bir şey yok artık. Şunu atalım şöyle. Abi. Ya bu el nedense biraz unlucky geçti. Hiç item çıkmadı. Yemeğim bile çok az var şu an. Baksanıza şuna. Bu nasıl bir şanssızlıktır artık bilmem ki ya. Abi. Neyse. Konumu anlattım düşünüyorum. Ee, ölsem de videoyu atacağım, o yüzden sorun yok yani. Şu an sekiz kişi var. Buraya biri gelmiş. Burada birini kesmişler. Neyse. Bu chest'i almışlar. Yukarıda biri kalmış galiba. Bu arkadaşımız burada kalmış mı? Sen burada mı kaldın lan? Abi harbiden bunların ikisi burada kalmış. Tekinin bir canı var. Siz ne yapıyorsunuz be orada? Tekini kestim. Bak bak az bak ya. Hareketlere bak. Kral Mustafa, Kral Musti'miş. Mustafa da değilmiş adam adı. Bunu da kestik, çok güzel. Hiç yoktan şu itemleri alalım bari. Göğüslük işimize yarayacaktı bize. Bunlar niye burada durdu? O hiç bilmiyorum artık. Ee, nedense bana ne yani. Öldüler bir kere. Ben kill'imi aldım çıktım abi. Birazcık şey oldu. Free oldu da yapacak bir şey yok artık. Bana ne, ben dur ben durun demedim. Bunlar buradan niye çıkamamışlar bu arada? Bu arada çıkış yokmuş. Ağzına sıçayım abi. Abi çıkış yokmuş. Harbiden ağzına yani. Tövbe ya. Neyse. Mal gibi girdik, girdik ama yapacak bir şey yok artık. Ee, diyeceklerim bunlar yani. iki üç günden beri kanalda adam diye bot yapmış. Neyse. Ee, takım olan vardır inşallah. Ya kaç takımdı şu Josh'la kimdi? Rock mı? Bilmiyorum artık. Birisi takımda. Neyse.
Ee, kanala abone olup like atarsanız mutlu olurum. Ee, Discord'uma gel, e, açıklamadan Discord'uma da gelirseniz mutlu olurum. Bu arada Texture Pack Huawei'nin e, çok güzel bir pack'i. Yani eskiler bilir bunu, yeniler bilmez. Kısaca bunu söyleyeyim yani. Çünkü güzel bir texture pack. Neyse. Söyleyeceklerim bunlar da artık burada bari durayım yani. Bu arada şöyle skin'i size detaylı bir şekilde göstereyim. Böyle çok güzel bence. Yapan arkadaşa ellerine sağlık diyorum. Çok güzel ya, ben beğendim. Hemen. Neyse ya. Burada kaç dakika kaldı? üç dakika sonra sandıklar yenileniyor. Deathmatch kaçta başladık ki bilmiyorum artık da. Ben burada kaldım ya. Bunlar artık birbirini yesinler mi diyeyim, ne diyeyim. Aa, adam var. Aa, gel buraya gel. Buradayım. <clears throat> Gel buraya kankam. Kankam gel. Şşt, şşt. Kırmızı şortlu. Lan Joker. Joker. Arkandayım yazayım da adam gelsin bari. V S'mizi atalım, keserim belki. Gel. Ne yapıyor? <clears throat> Ne yapıyor ki bu? Yardım et de çıkayım be. La ben nasıl çıkacağım burada onu bilmiyorum. Neyse abi ya. Bak sana soracağım. Sana sponsor olacağım. Tamam. Eyvallah kanka. Video Y T e, Refikan. Kanalını da değiştirdim bu arada. Ya dur bir dur bir saniye. Ne zaman atacağım? Ee, yarın. Ne oldu? Geçti oraya. He. Neyse arkadaş bir şey yapacak galiba. Benim buradan çıkarmama yardım edecek. Şuraya geçeyim, şuraya geçeyim. Aa, öldüler zaten, öldüler. Zıpla, ben de sana oltayla vuracağım. Arkadaşa teşekkür ediyoruz. Ee, sana teşekkür ediyorum kardeşim. Neyse. Ee, bu arkadaşı biz çıkartabilir miyiz ki? Hadi. Geç şuraya, geç geç geç. Evet. Evet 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 evet. Evet, bu arkadaşa takım olduk. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Artık ee, Discord gel. Discord Ark ekle yazayım şöyle. Arkadaş eklesin bize. Hemen şöyle. Neyse abi. Ölsen de at, tamam mı? Atacağım atacağım ya. Atacağım zaten. Atacağım ya. George Elmas Bot. <laughs> Kendim izlemek istiyorum. Neyse abi, e, canı sağ olsun. Adam harbiden de elmas bot yapmış. Kardeşim aa, Mert yirmi sekiz var. O var. Neyse. Sandıklar yenilenecek. George'a bakın abi. Hazbaklı adama bak. Neyse. Hmm, kabul etmeyeceğim bu arada bu arkadaş. Kimse artık ya sürekli aa, aldı çıktı. Çok güzel. Şunu, şu oltayı da ben alayım. Yani geldim. Git oğlum, git git. Lan çık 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 çık. Çık çık. Abi bu adam bir tık sıkıntı. George da, e, George da videoyu izliyorsa teşekkür, e, video için teşekkür ederim. Buradan ona selamlar. Sana ne? Sandıklar yenilendi. Kankam sandık sallıyor lan. Abi o adam çok sıkıntı bunların ikisi be. Adamlar harbiden de elmas bot yaptı. Arkamızdan geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Şöyle çıkalım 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 çıkalım. Bunların ikisi de takım oldu. Bu arada şuradan chestler falan olacak. Şurada bir tane. Şunu alayım ben de. Şöyle. Neyse video uzadı, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü adamlar takım bayağı da sorun bu. Ee, Hazreti Aliya. Kim bilmiyorum artık. Artık kim bilmiyorum ama arkadaş sürekli ısrarla e, parti atıyor. Kabul etmiyorum ama adam sürekli ısrarla parti atıyor. Yapacak bir şey yok. Oo, bu arkadaş. Biliyor musun burayı? Hı. S. Ya da gelsinler V S gel e, V S orta. Video uzamasın, video uzamasın abi. Çünkü artık videonun uzamasına gerek yok. Video uzamasın. Benim de YouTube kanalım var. Reklam yapmasaydı iyiydi be arkadaş. Neyse reklam yapmasa iyiydi be. Abi adam full demir set yapmışlar. Hayda, yanmasaydık iyiydi be. Bu arkadaş beni kesti. Neyse, e, videonun çıktığını düşünüyorum. Ben konumu anlattım. Hiç önemli değil benim için. Videoyu izlediyseniz e, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Bay bay.